2020 ve 24 AYT sorularını karşılaştıralım. Bu beyitler aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Batıl isteği haktan ayrıldım, boynuz umdum kulaktan ayrıldım. Ne yükün bir nefes giderici var, ne biraz çekmeğine yarıcı var. Ger tonuzlara olmaya buyruk, ah gitti kulak ile kuyruk. Kulak, kuyruk, boynuz bunların hepsinin içerisinde olabileceği tek bir eser vardır. O da Harname'dir. Çünkü Harname bir eşek tarafından sembolize edilerek yazılmıştır. Ve burada da şikayetten bahseder. Harname'de bir yergi eseridir arkadaşlar. O yüzden cevap Adana. 2024'e bakıyorum, hangileri getirilmelidir denmiş. Bakın burada Tokuzlu köyüne tımar olarak verilir. Şair Tokuzlu köyüne giderken tımarın eski sahiplerince yolu kesilir ve tartaklanır. Bu tartaklanma üzerine de o önemli eserini yazar. Yani Harname'yi yazar ama ne üzerinden yazar? Bir eşek üzerinden yazar ve bu şekilde yergi eleştiri olarak edebiyatımıza kazandırılan ilk fabul örneğidir. Cevap B şıkkı, sorular benziyor.